Tahmin edebiliyorum. Az çok da olsa tanıdım onu.
İşte gidiyorlar. Ben ne yapıyorum ya? Adam dün gece yine ne güzel şeyler söyledi bana. Ama sarıldılar. Ben zaten Sinan'a değil, çevresine güvenmiyorum.
Desem ki ben yanlış anlamışım. Yok. Yer mi bu adam? Ya neyi düşünüyorum? Öyle de böyle de çok üzülecek. Yalan söylediğimi bilmese.
Havva, kızım hayırlı olsuna geleceğiz. Annen evde mi?
Ya evde.
Havva abla. Ustam yolladı. Necip abiye de selam var. Çok sevindik.
Ya sağ olsun da.
Aç kızım aç. Et mi yollamış tavuk mu aç?
Ayıp ediyor Hidayet abla. Ustam 4 parça yağsız biftek koydu. İkisi de Havva ablamın.
Hidayet abla ayıptır sorması sen nereden öğrendin? Dün bir bugün iki de.
Ben söyledim ben. Necip'e de ben haber verdim. Övünmek gibi olmasın. Güzelliğini de zekasını da babasından alır inşallah.
Ay Havvacığım ne kadar çok sevenim varmış. Duyanın yüzünde güller açtı.
Sen yine de çok kimseye söz açma. Kendi aramızda kalsın. Allah esirgesin nazar mazar diye.
Te Allah'ım diyene bak. Duymadık bir kişi kaldı mı acaba? Yine mahallede herkese söylemişsiniz.
Ben mi demişim? Ha?
Ay kız Necip tek tek kapıları zilleri bastı. Herkese lokma dağıttı. O haber verdi.
İmama ağlıyordu kurban olayım. 5 dakika anons ettireyim diye.
Ah Necip'im ne yaptın sen ya?
Ay hadi görüşürüz.
Madem gerçeği söyleyemeyeceğim. Allah'ım ne olur bir evlat ver bana. Şu ana kadar çok dua ettim biliyorum ama bu inan bambaşka. Ben de elimden geleni yapacağım ama ne olur sen de gör bu kulunu. Adım yalancıya çıkmasın.
Kaç kere çiçekçi önlerinden geçtik. Pelin'e bir kere çiçek alındı mı acaba? Ya Pelin kim ki zaten? Bak bak bak. Çiçek eksperi sanki. Ay al da geç, al da geç.
Ya bana üç dal papatyayla gelse ben sevinçten havalara uçarım da.
Hanımefendi buyurun. Birine mi baktınız?
Dedeciğim, bugün daha iyi görünüyorsun.
Seni gördüm ya birkaç gündür, ondandır.
Sinan da burada.
Merhaba efendim. Çok geçmiş olsun.
Ne güzel çiçekler onlar öyle. Teşekkür ederim. Hemşire hanım, şu çiçekleri alır mısınız? Lütfen bizi bir müddet yalnız bırakın.
Dedeciğim istersen bahçeye çıkalım biraz, ne dersin?
Ha yok, sabah çıktım. Günde iki defayı bu bünye kaldırmıyor artık.
Bu arada gelirken gördüm. Bahçeniz gerçekten çok güzel.
Güzel olan sizlersiniz. Annen evleniyormuş dediğinde ilk başta inanmadım biliyor musunuz? Günlerim sayılı ya, çok hastayım ya.
Dede, niye öyle söylüyorsun şimdi?
Beni mutlu etmek için söylüyorlar herhalde dedim. Ama sen dün evleniyorum dedin ya. Bugün de Sinan'ı gördüm ya. Ha işte şimdi oldu dedim.
Güzel, güzel evmiş ben. Ya ben de bu taraflarda böyle bir ev falan bakıyorum da.
Satılık değil hanımefendi.
Ya aslında buraya az önce giren Rüzgar değil miydi?
Evet, Rüzgar Hanım'dı.
Ya işte kendisi benim liseden çok yakın arkadaşımdır. Tabii uzun zaman oldu görüşmeyeli ama... Ya şey yaptım, acaba burada mı oturuyor falan hatırlayamadım yani.
İsterseniz haber verin Rüzgar Hanım'a.
Ay, yok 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 yok, hiç gerek yok. Hiç <laughs> rahatsız etmeyelim kendisini. Burası acaba kimin evi oluyor? Yani Rüzgar'ın aile evi mi? Bir yakınının evi mi?
Siz emin misiniz yakın arkadaş olduğunuza?
Ay ya tabii canım, yani çok çok yakındık biz lisede. De yani lise biteli. Oho kaç sene oldu şimdi insan hatırlayamaz ki. Ya burada oturduğunu bile unutmuşum ben. Aile evi dedim burası.
Polis çağırmadan derhal terk edin burayı.
Kusura bakmayın ya. İyi mesailer.
Bak, orada güzel çikolatalar var kutuda.
Dedemin her zaman bir yerde çok güzel bir kutu çikolatası bulunur.
Hadi onları tut bakalım Sinan'a.
Hiç gerek yok aslında.
Bence al. Pişman olmazsın.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Rüzgar'cığım, bizi bir müddet yalnız bırakır mısın? Sinan'la baş başa konuşmak istiyorum.
Olmaz dedeciğim. Yani ilk günden böyle Sinan'ı sıkmana müsaade edemem.
Bunu yapmayacağımı biliyorsun.
Tamam.
Bak delikanlı, seni sıkıştırmak gibi bir niyetim yok. Seni öğrenmek ya da konuşturmak falan da değil niyetim. Çünkü seni çok iyi biliyorum. Yıllardır Rüzgar senden bahsedip durur. Hiç dilinden düşürmez seni.
Öyle mi?
Ne o? Şaşırmış gibisin.
Yok. Aslında Rüzgar Türkiye'ye pek sık gelmediği için yani çok fazla görüşemediğinizi biliyorum.
Anla işte onun gözündeki değerini. Şu kısacık zamanda bile seni bize tanıtmayı başarmış.
Ne yalan söyleyeyim. Seninle evleneceğini söyleyince çok sevindim inan.
Teşekkür ederim.
Madem kararınızı vermişsiniz, şu işi fazla uzatmayalım derim. Ben de rahmetli babasına, yani oğluma verdiğim sözü yerine getireyim. Ölmeden önce telli duvaklı gelin edeyim Rüzgar'ım. Aileni al gel, onu iste bizden. Her şeyi usulüne göre yapalım. Gözüm arkada kalmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.